Mehmet Çakır, Özgür Aydın, Esin Hacı Alioğlu, Osman Genç, Cemal Aydar, Saadettin Ulubay, Satılmış Oral, Selamettin Yeniyol, Düzgün Kaya, Hasan Hüseyin Üsküdar, İlkay Biber, Cengiz Pektaş.
ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi 7. dönem 2. yıl Kasım ayı 1. birleşimini açıyorum. Çoğunluk vardır, açıyorum. Geçen aya ait tutanak özetini okutuyorum. Buyurun.
ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi'nin 7. seçim dönemi 2. toplantı yılı Ekim ayı toplantılarının ikinci birleşimi yoklama yapılıp çoğunluğun bulunduğu anlaşıldığından Meclis 1. Başkan Vekili Cemal Merdan tarafından açıldı. Geçen toplantıya ait tutanak özeti okundu, oya sunuldu, oy birliğiyle kabul edildi. Özgür Aydın gündem dışı konuşma yaptı, gündem maddelerinin görüşülmesine geçildi. 1 ve 2 nolu raporlar ayrı ayrı görüşmeye sunuldu ve oy birliğiyle kabul edildi. 3 nolu rapor görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Özgür Aydın görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu, oy çokluğuyla kabul edildi. 4 nolu rapor görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Hasan Hüseyin Üsküdar, Mehmet Altuntaş, İlkay Biber görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu, oy çokluğuyla kabul edildi. 7 nolu rapor görüşmeye açıldı. Raporla ilgili Özgür Aydın görüşlerini belirtti. Rapor oya sunuldu, oy çokluğuyla kabul edildi. 2016 yılı analitik bütçesi ve 2016 yılı performans programı hakkında Hasan Hüseyin Üsküdar, Yunus Gülmek, Düzgün Kaya, Fevzi Altuğ, Esin Hacı Alioğlu, Hasan Hüseyin Keser, Özgür Aydın, Fatma Balcı, İlkay Biber, Metin Develi, Belediye Başkanı Murat Aydın görüşlerini açıkladılar. 2016 yılı performans programı oya sunuldu, oy çokluğuyla kabul edildi. 14 maddeden ibaret bütçe kararnamesi madde madde okundu. Oya sunuldu, oy çokluğuyla kabul edildi. Gider bütçesi madde madde okundu, oya sunuldu, oy çokluğuyla kabul edildi. Gelir bütçesi madde madde okundu, oya sunuldu, oy çokluğuyla kabul edildi. Bütçenin tamamı oya sunuldu, 26 kabul oyu ile kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından meclis toplantısına Kasım ayında toplanmak üzere son verildi.
Tutanak özeti hakkında görüş belirtmek isteyen meclisimiz var mı? Yok. Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, tutanak özeti kabul edilmiştir. Meclis başkanlığımıza verilecek sözlü veya yazılı önergesi olan meclisimiz var mı? Buyur başkanım.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Malumunuz dün bir seçim yaşadık. Seçimin neticesi de en kısa sürede ortaya çıktı. Bu seçime siyasi tarihimizde görülen en yüksek katılımla iştirak eden ve burada özgürce iradesini kullanan, Hukuk içerisinde herhangi bir olaya, herhangi bir sıkıntıya mahal vermeden iradesini ortaya koyan tüm vatandaşlarımıza saygı ve sevgilerimizi bildiriyor, teşekkür ediyoruz. Bu seçiminde hem Zeytinburnumuz için, ülkemiz için ve bu seçimin neticesinde kendisini, bu seçimin neticesini bekleyen tüm halklar için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu arada Cumhuriyet Bayramımızın yıl dönümünü kutladık. Bu vesileyle de Cumhuriyetimizin kurucularına ve tüm şehitlerimizi saygı ve sevgiyle anıyoruz. Ayrıca bunu zikretmeden geçemeyeceğim. Seçimden önceki Ankara'da müessif bir olay oldu. Bu olayda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yine bu olayda yaralı olanlara da Allah'tan şifa diliyorum. Yeni dönemin ülkemiz için, hepimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben bir. Buyur başkanım.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Kasım ayı meclis toplantısı tüm Zeytinburnu'na hayırlı uğurlu olsun. Dün bir seçim yapıldı. Ülkemizdeki vatandaşlarımız tercihini gösterdi. Bu seçimlerin sonuçları tüm ülkemize, ülkemizde yaşayan bütün halklara, bütün insanlara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah seçimlerden önce yaşatılan kaos ortamının 1 Kasım'dan itibaren son bulmasını temenni ediyoruz. Ülkemizin önce barış, huzur, demokratik bir yaşam beklentisinin karşılanmasını tabii ki bekliyoruz. Mehmet Başkan'ın dediği gibi Ekim ayı içinde Ankara'da yapılan hain saldırıda hayatını kaybeden yüzden fazla vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralananlara ve hala tedavisi sürenlere de acil şifalar diliyoruz. İnşallah böyle ortamları bir daha yaşamaz ülkemiz. Çünkü çok ince bir çizgiden geçmekte. Bu seçimin tüm vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Başkan buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sayın basın mensupları arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramı üzerine söz almış bulunmaktayım.
Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonra başlatmış olduğu Kurtuluş Savaşımızın zaferle sonuçlanmasından sonra 28 Ekim 1923 akşamı Mustafa Kemal Paşa yoğun bir gündemden sonra yakın arkadaşlarını köşke davet eder. Kemalettin Paşa, Kazım Özalp, Fethi Okyar ve diğer mebus arkadaşların katılımıyla yemekte şu cümleyi söyler. Beyler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Bu seslenişteki kararlılık yönetim biçiminin daha fazla ertelenemeyeceğinin en önemli göstergesidir. 1921 Anayasası üzerindeki çalışmalar sabaha kadar sürer ve çalışma odasının cılız ışığı da ertesi günü tüm Anadolu'yu aydınlatacaktır. 29 Ekim 1923 günü ilan edilen Cumhuriyet, milletimize verilmiş en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. İşte bu değer bizleri milli bir devletin onurlu bir şekilde özgürce düşünebilen, eşit hakları olan birer ferdi, devletin tek ve gerçek sahibi haline getirmiştir. Devlet yönetme işini kişilerin, ailelerin, bir zümrenin ya da belli bir sınıfın eline bırakmayan Cumhuriyet sistemi 1923'ten beri ülkemizde büyük katkılar sağlamıştır. Türk toplumunu millet olma bilincine ulaştırmış, bireyi de vatandaş konumuna yükseltmiştir. Tarihimizin en büyük ve kapsamlı ilerleme hamlesi olan Cumhuriyet, getirdiği yenilikler ve atılımlar ile Türk insanının ufkunu genişletmiş, ekonomik, sosyal ve siyasal yaşantımız bir dinamizm kazanmıştır. Ülkemiz, Cumhuriyet'in bizlere verdiği güç sayesindedir ki uluslararası camiada önemli bir yere sahip olmuş ve yine ülkemiz Atatürk'ün koymuş olduğu ilkelerle de dünyanın saygın ülkelerinden biri haline gelmiştir. Bu nedenle bizlere ve gelecek nesillere düşmekte olan en önemli görev, Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü korumak, Atatürk ilke ve ilkatlarını koruyup kollamak, iç ve dış tehlikelere karşı duyarlı olmaktır. Bu duygu ve düşünceler ışığında herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı bir kez daha kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Başka var mı?
Bir önergem var, bir de gündem dışı konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Başka önerge yok.
Tamam, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım. Geçen ay belediye başkanımızın da burada olduğu mecliste bir sözlü önerge sunmuştum ama cevabını alamadım. Artık cevabını alamayınca yazılı önergeye geçeyim. 30 Mart 2014 tarihinde meclis üyesi seçildiğimiz tarihten sonra Zeytinburnu sınırları içindeki iş yerlerinde denetim sayısı iş yerlerine ne kadar denetim sayısı yapılmıştır? Bu yapılan iş yerlerinde ruhsata uygun olmayan iş yeri ne kadar tespit edilmiştir? Ruhsata aykırı olan iş yerlerinden kaçı mühürlenmiştir? Ve bu mühürlenenlere ikinci bir denetim yapılıp yapılmadığını merak ediyorum. Mühürlenen yerler hala hazırda çalışmakta mıdır? Onunla ilgili soru önergem var. Bilgilerinizi arz ediyorum.
Önergenin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge başkanlık makamına havale edilmiştir.
Bir de gündem dışı sözüm de şu yönde.
Buyurun. Buyurun.
Geçen ay mecliste belediye başkanımızın kullandığı bir cümle hakkında mecliste bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bir gecede cahil olduk, cahil kaldık cümlesine bir yazarımızın kitabında bahsettiği gibi harf devrimlerini bilirdik de Latin harfleri diye bildiğimiz o harflerin aslında Göktürk, Endülüs kökenli harfler olduğunu, dahası bu devrim yasasının adının Latin harflerinin kabulü değil, yeni Türk harflerinin kabulü olduğunu bile bilmezdik. Nereden bilebilirdik ki yıllar sonra Atatürk Latin harflerini kabul etti diye bir gecede cahil kaldık, dedemizin mezar taşını okuyamıyoruz deyip gerçeğin çarpıtılacağını, yıllarca beyin fesadına uğradığımız için olsa gerek, yıllarca yalan beyanlarla dile getirilen sanki harf devrimlerinden önce Osmanlı çok kültürlüydü. Sanki Osmanlı'da okuma yazma oranı %90'lardı. Asıl harf devriminden önce cehalet vardı. İnsanlar harf devrimi sayesinde okur yazar oldu. İnsanlar yeni harflerin kabul edilmesinden önce Arap harfleri varken de dedelerinin mezar taşını okuyamıyordu. Çünkü %92'si toplumun okuma yazma oranı bilmiyordu. Saygılarımla.
Teşekkür ederim. Buyur başkanım.
Şimdi başkanım Sayın Başkan kendisi burada olmadığı için onun öyle ilgili bir bu şekilde konuşmanın uygun olmadığını düşünüyorum. Çok da aslında arkadaşın okuduğu yazının hakikate uymadığını, tamamen saçma sapan bir şey olduğunu beyan etmeme gerek yok. Herkesin kendi iradesi içinde ama ben sadece şunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, bu konuda bir saniye, bir saniye.
Saçma sapan lafını kendisine iade ediyorum.
Başkanım.
Değerli arkadaşlar, burası bir dakika.
Hakaret olarak kabul edilmesini, yoksa ben de kendisinin beyanının saçma sapan olduğunu iddia edeceğim.
Değerli meclis üyemiz.
Sayın Başkanım.
Ya bir saniye başkanım, vereceğim. Burası biz meclis üyeleriyiz. Böyle çocuk gibi birbirimize karşılıklı bir hata.
Siz meclis başkanı olarak görevinizi yerine getirirseniz saygısızlık yapın.
Ben görevimi yapmaya çalışıyorum ama sen benden izin almadan oradan müdahale ediyorsun. Ben söz istedim, verdim. Diğer, yani hepimiz birbirimizin fikirlerine saygı duyuyoruz. Buyur başkanım.
Sayın Başkanım, şimdi tabii Mehmet Başkan bu konuda yorumlar yapıyor da. Şimdi belediye başkanım, şimdi sizler geçen bütçede de faaliyette de ben ısrarla söyleme rağmen bu bütçeyi 20 günde tamamlayalım. Bütün belediyeler böyle yapıyor dememe rağmen aldığınız kararı gene 2 günde geçirdiniz. Her zaman olduğu gibi. Şimdi iki, belediye başkanı çıkıyor. Sayın Murat Aydın.
Yaklaşık 1 saat 15 dakika, bize 20 dakika söz vermemize rağmen 1 saat 15 dakika geçiyor karşımıza. Cevap verilemeyecek suçlamalarla, hakaretlerle bulunarak çekiyor gidiyor. Bir daha ne zaman göreceğiz Murat Başkan'ı? Faaliyet raporu Haziran ayında. Veya işte encümen seçimlerine gelirse, komisyon seçimlerine gelirse. Yılda 3 kere belediye geliyor, bize 1 saat burada çekiyor, vaazını anlatıyor, çekiliyor. Özgür arkadaşımız bu konuda haklı. Ciddi suçlamalar yaptı, çekti gitti. Şimdi ben Murat Başkan'a basından mı cevap vereceğim, odasına mı gidip cevap vereceğim, yoksa mecliste mi cevap vereceğim? Muhatap olunan alan meclistir tabii ki. Belediye başkanının gelmesini bekleyecek, geçecek 5 ay sonra bu cevabı mı vereceğiz? Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, şimdi bir şey söylemek durumundayım. Yani ben arkadaşım bahsetmiş olduğu yazıyla ilgili, yani bizim 1923'te harf devriminden önceki ecdadımızın cahil olduğu ile ilgili konusunu saçma sapan buluyorum ve o fikrimde de teyit ediyorum. Ben bu konuyla ilgili istersen burada hiç duymadığı arkadaşların konularda 2 saatte arkadaşlar bilgilendirebilirim. Ama konu bu değil şu anda. Konu bu değil. Ben yine aynı şekilde ecdadımızı saçma sapan, ecdadımızı cehaletle, hiçbir şey bilmemekle suçlamanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Bu arkadaş o yazıya katılır katılmaz, biz o yazıya kesinlikle katılmıyoruz. Burada olayı çok uzatmak istemiyoruz. Teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bu meseleyi çok fazla hanginize vereyim?
Bana verin.
Niye?
Önce ben kaldırdım ondan. Ben Mehmet Bey'den de önce kaldırdım o yüzden. Öncelik
Buyurun İlkay Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii öncelikle Cumhuriyet Bayramı ile ilgili çok güzel bir sunum yaptı Cengiz arkadaşımı tebrik ediyorum. Çok değerli bir bayramımız. Seçim sonuçlarının da ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Tabii onun üzerine de söylenecek çok şey var da. Kafamda da esasında düşündüm. Şöyle mesela sabah 6'da kalktık. Okulun etrafındaki işte şimdi arkadaşım Şerca orada toplandık, bekliyoruz sandık başkanlarını. Siz bizim mahallede, Sümer Mahallesi'nde sizde de çok yoğun bir faaliyet vardı, böyle bir ordu. Seçim esnasında da gene bir ordu gibi böyle bir çalışma, hummalı bir çalışma. Şunu gördüm, tabii belediyenin bütün imkanları seferber edilmiş. Personeli seferber edilmiş. Yani baktım dedim ki ya bu kadar da olur mu? Artı o personellerin hepsine vaatler, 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 vaatler. Tabii o esnada kızdım. Dedim ki ya bu kadar da olmaz. Tabii seçim sonuçları çıktıktan sonra değerlendirme yaptım ben de kendi kendime.
Şimdi bunların hepsi yanlış bana göre. Yani belediyenin imkanlarını kullanıp rakibinize karşı bir üstünlük sağlamak yanlış. Diyebilirsin ki ya siz olsaydınız veya sizin belediyeler de aynı şeyleri yaptı mı? Yapmaya çalışmışlardır ama seçim sonuçlarından tam olarak da yapmadığını ben görüyorum. Diğer bize bağlı belediyelere de baktığımda. Şimdi ama hakkını teslim etmek lazım. Seçimlerden önce gerçekten çok iyi bir çalışma yaptınız. İlçe Başkanınız Bahattin Ünver'i tebrik etmek lazım. Yani ilçe örgütü olarak her gece, her mahallede ev toplantıları yaptınız. Bu anlamda da hakkını teslim etmek lazım. Tabii bizimle ilgili de ben bizim genel başkanın işte Türkiye Cumhuriyeti tarihine gelmiş ender siyasi kişiliklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İşte İsmet İnönü, ondan sonra onun oğlu Erdal İnönü çok kıymetli bir siyasetçiydi. O da bıraktı gitti.
Evet, toparlayalım İlkay'cığım.
Toparlıyorum. Yani Kılıçdaroğlu'nun müthiş bir emeği var, müthiş çalışması var. Ona saygılarımı, sevgilerimi buradan göndermek istiyorum. Geliyorum konumuza. Şimdi Mehmet Bey'in söylediğine şöyle söylemek, bir cevap vermek lazım. Yani ikinci konuşması özrü kabahatinden büyük oldu demek lazım. Şimdi burada herkes fikrini beyan edecek. Bunu kamuoyu değerlendirecek. Yani bizim söylediğimiz şeyin saçma sapan olduğunu onun değerlendirme yapmasına gerek yok. Bunu bıraksın kamuoyu, fikir varsa kendi fikrini söylesin. Burada size de bir iş düşüyor. Siz sürekli bize müdahale ediyorsunuz. Yani Mehmet Bey'in bu söylemleri esnasında bundan sonra rica ediyorum Mehmet Bey'e deyin ki siz kendi fikriniz varsa
Başkanım burada
Teşekkür.
söyleyin.
birebir yani şey
Mehmet abi, bir saniye.
Kendi fikriniz varsa söyleyin.
yani hayır tamamen onu.
Konuşmacının bak söz almadan gene konuşuyor. Niye?
İlkay Bey toparlayalım, tamam.
İşte ama tamam da şimdi buna sizin müdahale etmenizi istiyorum.
Rica ediyorum.
Bundan sonraki konuşmalarda Mehmet Bey deyin ki siz söyleyecek bir şeyiniz varsa söyleyin. Yoksa konuşmacının söylemi üzerinden saçmadır, sapandır, bunu bırakın kamuoyu değerlendirsin.
Teşekkür ederim. İlkay şey de vereyim, son size vereyim mikrofonu. Buyurun. Hepsine birer birer verin. Konuşunuz.
Değerli arkadaşlar, geçen meclisin toplantısında bütçeyle ilgili bazı eleştirilerde bulunmuştuk ama gerçekten Hüseyin Bey'in de Özgür Bey'in de ifade ettiği gibi belediye başkanımız bize hiç bu konularda cevap vermedi. Yani bazı şeyleri sorduk.
Diğer ilçeleri sonra inceledim ben. Biliyorsunuz siyasette çok eski değil. Hani nedir, ne değildir, diğer ilçeler bunu nasıl yapmışlar, nasıl geçirmişler, bütçeler nasıl toplantılara getirilmiş. Bütün birimler geliyorlar, kendi birimleriyle ilgili bütün bilgileri aktarıyorlar ve insanlar, meclis üyeleri buna göre karar veriyorlar. Dilerim bundan sonraki meclis, bütçe meclis görüşmelerinde belediye başkanımız bu konuda bir hazırlık yapar. İkincisi, Türkiye'deki cahillik oranı Osmanlı'dan önce, Osmanlı'dan sonra noktalarına girdiğiniz zaman bazı konularda gerçekten bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olamazsınız. Türkiye'de okuma yazma bilmeyenlerin oranlarının 1920'lerden önce nerelerde olduğunu, nasıl olduğunu hepimiz biliyoruz. Ha devrim efendim şöyle mi olmuş, böyle mi olmuş bilmem ne falan filan. Bugün Türkiye'nin geldiği noktaya baktığınız zaman %90'lara ulaşmış bir okuma yazma oranına geliyorsanız eğer, Atatürk devrimlerinin gerçekten ülkemize kazandırdığı büyük bir başarıdır. Bunu buradaki bütün arkadaşlarımız da bilmesi gerekir. O yüzden efendim ecdadımıza cahil mi dediniz, vay bilmem ne falan. Bunlar artık çok demagojik laflar. Rakamlarla konuşmakta fayda var. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Mehmet Bey bir şey söyleyecek misiniz? Buyurun Gökhan Bey.
Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyeleri, böyle güzel bir günde hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnşallah meclisimiz hayırlara vesile olur. Şimdi Özgür Bey konuşmaya başladığında o meseleyi söylediğinde ben Özgür Bey'in hani o cümleyi unutmadığını ve ona hazırlık yaptığını düşünüyordum ama görüyorum ki grup olarak hazırlık yapmışlar. Şimdi ben meclise bakıyorum, hakikaten gerginliğin yanında bir de eğlenceli yanını görüyorum. Eğlenceli bir meclisimiz var. Yani Osmanlı'dan önceki okuma yazma kursu, Osmanlı zamanındaki okuma yazma oranını, Cumhuriyet'ten sonraki okuma yazma oranını, tarihi, efendim genel başkana selamı, genel siyaseti, her şeyi konuşuyoruz burada. Burası ZEYTİNBURNU Belediye Meclisi arkadaşlar. Atatürk de bizim, Osmanlı da bizim, Fatih Sultan Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet, bunların hepsi bizim. Neyi kıyaslamaya çalışıyoruz yani? Osmanlı şöyleydi, Atatürk sonrası böyleydi. Bunların hepsi bizim değerlerimiz, hepsi bizim liderlerimiz. Bunlar yanlış tartışmalar. Ayrıca burası da yeri değil yani. Sonra ne oluyor? Mesela İlkay Bey gibi cümleye başlıyorsunuz, sonunu toparlayamıyorsunuz. Düşünüyor ben nereye bağlayacak diyecek. En sonunda genel başkana bir selam söylüyor. Böyle yapmayalım. Boşu boşuna bir gerginlik oluşturmayalım. Belediye başkanımız ayrıca şunu kabul etmiyor. Dedi ki
Hasan Hüseyin Bey, belediye başkanımız bize bir saat hakaret etti gitti. Teessüf ederim. Bir kere belediye başkanımızın karakteri böyle bir şey yok. Tarzında böyle bir şey yok. Ayrıca hakaret etmek de kimsenin kimseye hakaret etmek de haddine de değildir yani. Böyle bir şey de yok. Cevap veriyor. Şimdi Esin Hanım mesela diyor ki bütçe konusunda hazırlansın. Hayır, belediye başkanımızın buradaki görevi onu çok iyi bilir ki 17. senesinde yapılan eleştirilere cevap verir. Bütçeyi anlatmak başkanın görevi değil ki. Bütçe burada önümüzde var.
Başkan hazırlasın demedim yalnız.
Verdik bir hafta evvelden. Biliyorum öyle demediniz. Hayır öyle demiyorum. Yani bilgi vermek meselesi.
Diyorsunuz her zamanki gibi.
Ama yani böyle olmaz.
Değerli arkadaşlar, müdahale etmeyelim.
Belediye başkanımızın görevi muhalefetteki arkadaşlarımızın yaptığı eleştirilere cevap verme doğrultusunda bir konuşma yapmaktır. Bunda böylece meclisin bilgilerine arz edeyim. Teşekkür ediyoruz. Boşuna gerilmeye de gerek yok. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İlkay Bey, bu işin içinden nasıl çıkacağız karşılıklı?
Şimdi hem gerilmeye gerek yok, hem söyledikleri laflara bak. Şimdi ben burada çok net bir şekilde bir gün önce yaşadığımız seçim sürecini, sizin bu işi nasıl yaptığınızı bizden de bir örnek vermeye çalıştım. Çok net de anlattığımı düşünüyorum. Belediyenin bütün personelini kullandığınızı onlara vaatler verdi.
İlkay Bey, teşekkür ederim.
Yani
Meseleyi lütfen.
şimdi burada anlatmaya çalıştığım şey ortada.
Teşekkür ederim. Mesele anlaşıldı değerli arkadaşlar. Ek gündem maddelerinin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler ek gündem maddeleri gündeme alınmıştır. Gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyorum. Bir nolu gündem maddesini İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki nolu gündem maddesinin Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 3 nolu gündem maddesini Bütçe, Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 4 nolu gündem maddesini Bütçe, Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5 nolu gündem maddesini Bütçe, Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ek gündem maddesi 1'i İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ek 2 gündem maddesini Tarife Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, meclisi kapatmadan önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Çıkışta size hazırlatmış olduğum birer tane kitap var. Bu hafta belediyeye gittiğimde belediyenin çıkarmış olduğu yayınlardan güzel bir Kitap olduğunu gördüm. Bunu meclis üyelerimize getirilmesini söylemiştim. Sağ olsun belediyemiz sizlere hediye olarak getirmiş. Bunun yanında 34. Kitap Fuarı var biliyorsunuz 15 Kasım'da. Bu fuarla ilgili belediyemizin hem standı var hem de size ikişer tane bilet koydu çantaların içerisine. Onları da çıkışta alırsanız iyi olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Çarşamba saat 10'da görüşmek üzere. Meclis kapatın. Hayırlı günler diliyorum.
Okuyabiliyoruz. Sıkıntı yok yani Osmanlıca'da. Geçiyoruz. Latince okuyoruz, Osmanlıca okuyoruz. Değil mi başkanım? Hacı Fikret, ne oldu? Çok mu yoruldun?